Öyle geziyor. Etrafa bakıyor bir kere.
Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Dikilitaş'ın o deprem evlerine gideceğim. O tepede yapıyorlar ya.
Oraya yürülür.
He he.
Çıkar değil mi?
Oraya mecbur.
Oraya motor çıkar.
Ha, yol yapmışlardır ya.
He he, yol yok.
Ha.
Aşağı indim mi yol
Oradan da Çomak'a gideceğim. Çomak
Tamam.
Çomak ha orada.
Buradan gidiyor şu
şu karşı mı?
He.
yo, şu köyün aşağısında bir yol gidiyor.
Sen o yola girersin, o yola gidersin, ileri gittin mi yol Çomağa döner.
Orada zaten bir köprü var. Oradan direkt sağa dönün, düz gidin, size söylerler.
Bir çay falan içecek mi?
Eyvallah abi, sağ ol. Benim pek zamanım yok. Buradan Besni merkeze de gideceğim. Oradan.
Yemek falan, yemek.
Yok sağ ol, ben yedim. Sağ ol abi. İşte takip ettin mi? Paylaşırım. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Tanıyor musun? Takip ediyor musun? Tamam. Sen tanıyor musun?
Yo abi.
Tamam. Allah. Hadi görüşürüz.